Evet, Güneş'le parktan çıktık. <laughs> Son hızla eve gidiyoruz. Güneş çok hızlı gidiyorsun anneciğim. Yavaş. Nereye gidiyorsun Güneş? Çok hızlı gidiyorsun ama. Ben seni yakalayamıyorum. Arabalara dikkat et, tamam mı?
Ama arkadan bir tane araba geliyor.
Geliyor mu? Araba geliyor Güneş. Kenarı çekil anneciğim. Biraz daha kenara. Biraz daha kenara. Böyle kenarı gelelim, gel. Gel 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 gel.
Ay çekil. Böyle.
Tamam. Tamam tamam. Hayır, araba gelecek. Bekleyin be. Durun. Tamam mı?
Güneşin annesi bağlasana. Kanımı ağrıyor.
Karnı ağrıması için üstüne giy onu. Üşütüyorsun çünkü aşağıdan karnını. Ya arabada. Onunla falan gidiyor. Anneciğim düştün.
Anne.
<laughs> Hadi kalk.
Anne.
Hadi son hızla devam. Kalk kalk kalk. Ya Güneş. Dur, her yerin polen oldu aşkım.
Neden mi?
Evet.
Oo, kaç tane olmuş?
Tamam, eve girerken temizleriz. Hadi atla skuterına.
Güneşin benim, güneşin annesi buraya bağla.
Hı. Hayır hayır, bunu giy, fermuarını çek. Karnın ağrır. Hadi. Oraya bağlasan ne olacak? Bir yerini tutmuyor ki o. Hadi yürü anneciğim.
Bu taze mi? Ben bağlıyorum.
Yürü aşkım. Hadi çabuk çabuk. Arabalar geliyor bak, hadi. Hadi yürü. Sonra çıldırır. Hava soğuyor. O hasta olur. Siz alışıksınız da. O alışık değil. Güneş bekle bizi. Hayır, çok hızlı gidiyor Güneş. Yavaş gidin. Ben yetişemiyorum size. Güneş yavaş anneciğim. Çok hızlı gidiyor. Hadi evin orada da birazcık kayın bisikletlerle. Sonra yarın gideriz, tamam mı?
Evet, benim tam da benim okulum açıksa.
Açık mı senin okulun? Girebiliyor muyuz?
Evet, anne tam da orası okulum.
Hı? Efendim aşkım.
Abla! Ya güneşin annesi abla.
O hırkasını giymeye çalışıyor herhalde. Olsun, kapatmayıver önünü. Hadi gel.
Abla!
Hadi yürü Güneş. Hümeyra'yı mı bekliyorsun? Yavaş yavaş git. Hadi Hümeyra, araba falan gelir. Hadi yürü. Hadi Güneş. Go. Ben mi çekeyim seni? Yoruldun mu? Hadi yürü. Uhu, yavaş Güneş. Çok hızlı gidiyorsun. Düşeceksin anneciğim. Güneş. Ay. Hümeyra arkada kalma, araba falan gelir. Köpek gelir.
Abla gel!
Efendim.
Dünkü ya.
Hadi yürü anneciğim. Rüyanda mı?
Evet.
Güneşte de çakal kurt.
Yine almaya çalışıyorum.
Ne yapacaksın anne? Efendim.
Dünkü ya.
Hadi yürü anneciğim. Rüyanda mı?
Evet.
Güneşte de çakal kurt.
Yine almaya çalışıyorum.
Ne yapacaksın anne? Hayır, o taşı ne alacaksın, kocaman taş. Bırak yürü.
Ben alırım.
Çiçek koparın, çiçek. Taşı olmaz, taşı olmaz. Hayır, ayağınıza düşer.
Allah.
Hayır, hadi yürü Güneş. Go.
Kopartamıyorum.
Evet.
Koparttım.
Hadi yürü Güneş. Dön. Hadi eve doğru sallanın. Hadi. Kulakların açılmış. Yavaş. Ne oldu Hümeyra, yoruldun mu? Hadi yürü. Salıyorum Güneş. Saldım. Aa! Güneş çok hızlı gidiyorsun.
Baba elek var. Hem de elek var.
Onda erik yok, elma var. Yavaş.
Yok, nasıl olacak be? Evet, gitti annesini.
Anneannesine gitmişler, evet.
Bak, oradan, oradan okuyor demiş.
Evet aşkım.
Annem.
Gıdı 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 gıdı. Gıdı.
Bir, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Bul bakalım nereye gittiler. Koş. Hadi annem yakala onları. Heh. Karanlık mı çok? Koş sobele Güneş.
Güneşin